Gidiyorsun, sen çok komik bir şey anlatıyorsun. Ha ha ha, tam Turgut'a bakmışsın, burun burunasınız. Anlatırken görmüyorsun yolu. Bir anda Arhan önüne atlıyor.
Kim?
Arhan.
Arhan Bey. Erhan Bey mi? Erhan Bey, tamam. O da anlamıyor çünkü.
Tamam.
Erhan.
Atlıyor önüne, bağırıyorsun, diyorsun ki kurtarın kurtarın karımı kurtarın. Dağın başındasınız, tamam mı?
Ya ondan sonra da Temel ne diyor biliyor musun? Ya bu atılır mı <laughs> çöpe?
Kim? Sen çöpe atılır mı dedin, seyirci alkışladı.
Hocam biz bir cümlede bir araya gelebilen bir topluluğuz.
Bu Temel çöpe ne atıyor?
Çöp.
Çöpü niye alkışlıyor seyirci?
Doğru yere atıldığı için. Şimdi sokağa atan var hocam.
Ulan benim bilmediğim sizin bildiğiniz bir şey mi var?
Sizin bilmediğiniz o abla biliyorsa zaten. Bence koşarak gelmeniz lazım. Çok geridesiniz.
Evet arkadaşım tekrar anlat. Turgut sen çok gülüyorsun, zıplayarak gülüyorsun sandalyede. Çetin dön şimdi Turgut'a sinirlen. Sinirlensene Turgut'a.
Bu böyle sinirleniyor. Şuradan bir salatalık.
Evet tam o sırada Arhan arabanın önüne atlayıp bağırmaya başlar.
Durun.
Wow. Arhan arabayı kendi üstüne aldı değil mi? Öyle değil, noterde yapılıyor. Böyle üste alma yok. Tabii. Böyle aldım çünkü.
Erhan, arabanın önüne atladın. Araba muhtemelen 90'la 100'le gidiyor.
Evet.
Seni ezer geçer.
Ben 90'la gidiyorum, Sarp 100'le gidiyor. Bu taraf biraz, bak önde biraz daha fark eder.
Sen arabanın yanına gideceksin. Camdan kafayı sokup arabayla beraber koşarak konuşacaksın.
Evet. Bir de istersen önce hanım pantolonuna kontrol etsin, sonra dön. Çünkü biraz dar bir pantolon.
Evet. 3, 2, 1. Gülüyorsun Turgut.
<laughs> Ah, çöpe mi atmış onu?
Çöpe mi işte?
<laughs> Verse bize kullanırdık.
Dur bir dakika, şu şıpıdağı açayım.
Ay.
Kime yapıyorsun onu?
Şıpıdağı açıyorum.
Ha tamam evet.
Minibüs uzun olduğu için şıpıdağı da uzun yaptırmışım.
Tamam evet. Arhan sok kafadan camı.
Merhabalar.
Koş koş koş.
Nasılsınız? Yolculuk nereye?
Senin götürdüğün yere galiba yani.
Beraber gidebiliriz.
Kestik.
Giderken ama Arhan'a dikkat et. Hadi sen devam et. Dönünce anlatırsın bana.
Senin yüzünden. Sen beni dinlemediğin için sahnedeki hiç kimse dinlemiyor.
Ben artık görmüyorum desin çünkü ter gözümü kapattığı için böyle bir...
Arkadaşım otur şuraya. Erhan camdan kafayı uzatıyorsun. Karımı kurtarın diye bağırıyorsun.
Ha.
Arkadaşım Turgut sen de diyorsun ki aa eniştem doktor diyorsun. Tamam.
Ben.
Kıza yardım edeceksiniz.
Ben diyet...
Aniden frene basıyorsun. Frene basınca yuvarlanıyorsunuz.
Ve ön sıra arabanın sileceği var.
Yok.
Aa sen dursana, yağmur yağarsa. Hep buluş bunlar işte. Sen alabilir miyim ondan?
Evet. Gel Erhan. Gel, sok kafayı. Bağır.
Karımı kurtarır mısınız?
Aa, benim eniştem doktor.
Çok güzel. Fren ne? Duralım.
Fren yapmayı unuttuk ya.
Ha.
Hepsi Yok.
Fren koymaz.
O zaman yuvarlanalım biz. Hep beraber.
Lan arabayı nasıl durduracaksın frenin yoksa?
Vallahi hani biz evden kaçtık. Durmayı düşünmedik hocam.
<laughs> Arkadaşım. Ayağınızı koyacaksınız ikiniz de arabayı durduracaksınız. Öne ayağınızı koyun, tamam mı?
Tamam.
Evet 3, 2, 1 Erhan söyle.
Karımı kurtarır mısınız?
Eniştem doktor.
Eniştem.
Eniştem doktor.
Çok güzel.
Bir daha, bir daha.
Koş.
Karımı kurtarır mısınız?
Eniştem doktor.
Devam. İn arabadan. İn arabadan. Doktorum ben.
Doktorum ben. Kendime hayrım yok. Bari başkasına olsun.
Evet Şengül bağırıyorsun.
Arkam dönme abla.
Şengül bağırıyorsun.
Arkam dönme.
Bağır. Karnını tutarak bağır.
Ah, ah,
Evet çok hasta. Geçmiş olsun.
Arkadaşım gel şuraya ya.
İki Xanax'la çözülebilir.
Arkadaşım dur. Şengül bağırıyorsun karnını tutarak. Aa, aa, aa diyorsun. Daha 6 aylıktı diyorsun. Erhan sen şaşırıyorsun. Ne? Çocuğumuz mu oluyor bizim diyorsun. Evet arkadaşım sen müdahale et. 3, 2, 1 buyurun.
ah, ah. Daha 6 aylıktı.
Ne? Çocuğumuz mu oluyor? Benim niye haberim yok?
Senden değil, senden değil. Adam üzülecek çünkü bana niye haber vermiyor karım?
Arkadaşım ya.
Gizli olduğu için vermiyor. Onu öğrensin rahatlasın adam.
Arkadaşım salak salak konuşma. Erhan Şengül sana sürpriz yapacaktım kocacığım. Doğru gösterecektim de. Evet buyurun.
Sana sürpriz yapacaktım kocacığım, doğurup gösterecektim.
Şimdi arkadaşlar baştan yapıyoruz. Sen iniyorsun aşağıya. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor diyorsun. Şengül sen karnını tutarak bağırıyorsun. Erhan diyorsun ki ne olduğunu bilmiyorum. Sabahtan beri karnını tutuyor diyorsun. Şengül. Erhan onları seyredeceğine beni dinle.
Sendeyim.
Şengül diyorsun ki ben 6 aylık hamileyim diyorsun. Erhan sen benim niye haberim yok diyorsun. Doğru haber verecektim diyorsun. Arkadaşım sen de diyorsun ki hemen acil müdahale etmemiz lazım. Tamam. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Daha büyük önceliğimiz var. Hanımefendi doğuruyor çünkü. Siz bekleyin. Hanımefendi değil mi şu an?
Arkadaşım sendeyiz.
Şu gideceğimiz yere bir varalım da Allah'ın izniyle. Tatilinde değilim yani.
3, 2, 1 buyurun.
Hemen yardım edelim çabuk.
Ne oldu?
Ah ah, karnım ağrıyor.
<laughs> Çok komik. Durduk biz, kadın gülüyor bize, dalga geçiyor ya.
Dur, dur, dur.
<laughs>
Şengül, çocuğun var mı?
Hayır yok.
Arkadaşım. Şengül arkadaşımıza hamile bir kadının nasıl bağıracağı ile ilgili bir örnek verir misin?
Ragazzi porteremo miscadre la porsi la cantante. Hangi ülkeden olduğunu söylemediniz. Ben İtalyan aldım.
Karadenizli bir kadın doğurmak üzereyken nasıl bağırır? Öyle bağır.
Ragazzi porteremo miscadre la porsi la cantante.
Karadenizli bir kadın.
Ama İtalyan doğumlu.
Hayır.
Bana detay verin.
Trabzonlu bir kadın nasıl bağırır?
Gokigan Maikagadesuka.
Ne?
Japon.
Trabzon dedim.
Ay, ay. Ay. Yani buna gelmeyen kocanın alnını karıştırın. Ay. Gelecek.
Duydun mu Şengül?
Duydum.
Evet, buyurun.
Ay ay.
Duydu ama yorumu farklı olabilir.
Arkadaşım panik ol. Turgut panik yapın hemen.
İnanılmaz bir şey. Hemen müdahale etmemiz lazım. Evet, çok teşekkür ediyorum.
6 aydır karnım ağrıyor.
Ne?
Osur geçer.
Hamileyim.
<laughs> Arkadaş.
Bunun için koca minibüs durdurulur mu ya?
Gel şuraya.
İki tur bahçede yürüsem bizi durdurmaya gerek kalmayacak.
Gel şuraya.
Bunun profesörüyüm ben ya.
Şengül. Ne dedin sen?
Efendim? 2 dakika otur dedim, geçer.
6 aydır karnım ağrıyor, hamileyim dedim.
6 aydır karnın mı ağrıyor?
Evet. Hamileyim.
Doktor bey diyor ki 6 aydır karnım ağrıyor diyor.
Biliyorum, duydum.
Hamileyim.
Ne yapayım ben ablacığım? Onu öpüşürken düşünecektiniz. Bana her şey olup bittikten sonra bana geliyorlar yani.
Arkadaşım senin yeminin var ya. Sen Hipokrat yemin etmedin mi? Müdahale edeceksin kadına. Hemen kadını yatıracaksınız, tutacaksınız, atacaksınız minibüse. En yakın hastaneye yetiştirmeye çalışacaksınız. Siz yetiştiremeden yolda ne olacak?
Kocası öbür camdan girecek, geldik mi diye soracak bize.
Hayır, çocuk doğacak.
Evet, tamam.
3, 2, 1, buyurun.
Evet. Hemen müdahale etmemiz lazım. Hanımefendiyi çabuk minibüse alıyoruz. Haydi bakalım, şuradan tutalım, oradan da tutalım, şuradan da tutalım.
Kestik, gel şuraya Şengül. İşin kolayına kaçtınız. Sen yatıyorsun yere Şengül.
Ya benim her yerim atıyor ya.
Sen arkadaşım sen diyorsun ki biz doktoruz, karışma karışma diyorsun Erhan'a.
Biz doktoruz, karışma, karışma.
Tamam.
Erhan karışmıyor. İkiniz tutup kızı getiriyorsunuz ve Erhan sen o sırada ağlayıp dövünüyorsun.
Erhan lütfen karışma. Evet.
Evet, 3, 2, 1 buyurun. Öyle.
Hanımefendi hiçbir şey olmayacak.
3, 2, 1 buyurun.
Şu an biraz kenarda duralım hanımefendi.
Ver müziği.
Abla sende nasıl bir abdominal var ya? Nasıl duruyorsun öyle? Ey maşallah. Evet, hanımefendiyi minibüse alıyoruz şimdi. Evet, geldik.
Ben izin kullanıyorum.
Dur dur. Çetin ne oldu?
Ne mi oldu?
Evet ne oldu?
Görmüyorsunuz galiba.
Ben taşıyamadım.
Şengül kaç kilosun?
65.
Darası mı?
<laughs> Arkadaşım hadi kız sadece 65 kilo. Evet 3, 2...
Nedense 60'ı da benim tarafta kalmış o yüzden. Sen şu 5'i kaldır.
Turgut'la yer değiş. Arkadaşım sen kaldırama. Turgut değişelim de. Evet 3, 2, 1 buyurun.
Turgut değişelim ya. Hep kolaya gidiyorsun.
Evet buyurun. Dövünsene Erhan.
Abla sen ağırlığını kaydırabiliyor musun vücudunda? Nereye gitsem aynı ağırlık. Bu şey setra otobüsler gibi. Ters tarafa salması var ya.